Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde gazlardan ve gazları niteleyen 4 özellikten bahsedeceğiz. Daha sonra bu anlattık bunlarla alakalı sorular çözeceğiz. Dilerseniz hemen gazlarla başlayalım. Gazlar ne arkadaşlar? Sıvı maddelerden daha da serbest olan madde fazı. Biz daha önceki derslerimizde nelerden bahsetmiştik? Katılardan, ondan sonra sıvılardan bahsettik. Şimdi gazlardan bahsediyoruz. Gazlar için ne dedik? Sıvılardan da daha serbest bunlar. Serbest olması neyi ifade eder? Serbest olması gaz moleküllerinin birbirlerinden çok kopuk olduğunu gösterir. Yani ne yapıyor bunlar? Serbest takılıyorlar. Serbest takıldıklarını gösterir. Peki bir gazın ne kesin bir hacmi var ne de kesin bir belirli şekli var, değil mi? Bunu zaten ilkokul bilgilerimizden biliyoruz. Bazı gazları görebiliyoruz, hissedebiliyoruz ancak çoğunu göremiyoruz ve hissedemiyoruz. Mesela içerisinde bulunduğumuz ortamda bir hava var, öyle değil mi? Havayı göremiyoruz. Hava nelerden oluşuyor? Oksijen ve hidrojenden oluşuyor ve biz bunları göremiyoruz. Onun dışında dünya atmosferi var, öyle değil mi? Atmosferde azot, oksijen ve karbondioksit başta olmak üzere bir sürü gazdan meydana geliyor. Peki gelelim bu gazların özelliklerine. Gazların genel özelliklerinden bahsetmek gerekirse neler söyleyebiliriz? Gazlar bir kere maddenin düzensiz bir hali. Yani belli bir düzeni, belli bir formu yok. Daha önce anlattığımız katılarla alakalı ne demiştik? Katı tanecikleri birbirlerine çok yakınlar. Öyle değil mi? Balık istifi gibi böyle sıralanmışlar. Sıvılar için ne dedik? Sıvılar ise, sıvı tanecikleri ise birbirlerinden biraz daha ayrıklar. Şimdi gazlar için de diyoruz ki bunlar gerçekten çok düzensiz. Yani bir tanecik burada, bir tanecik burada. Bir tanecik burada, bir tanecik burada. Gördüğünüz gibi birbirlerine çok uzaklar. İşte bu da onları ne yapıyor? Düzensiz yapıyor. Peki bu düzensizliğin sebebi ne? Asıl sebebine gelelim. Asıl sebebi moleküller, yani tanecikler arası çekim kuvveti yok denecek kadar az. Birbirlerini çok az çekiyorlar. Bunlar birbirlerini çok az çekiyorlarsa kendine ne yapacak? Bunlar birbirlerine çok uzak olacaklar. Yani kopuk bunlar birbirinden. İşte bu kopuk olmalarının sebebi de moleküller arası kuvvetlerin yok denecek kadar az olması. Peki bu gaz molekülleri, bu tanecikler nasıl hareketler yapıyor? Çok fazla hareket yapıyorlar bunlar. Birincisi öteleme yapıyorlar. İkincisi titreşim yapıyorlar. Üçüncüsü dönme hareketi yapıyorlar. Yani bunlar üç hareketi de gerçekleştirebiliyorlar. Peki gazların hacimleri ve şekilleri nasıl? Belli bir hacimleri yok. Belli bir şekilleri de yok. Öyle değil mi? Zaten bunları az evvel de söylemiştik. Sıkıştırılabiliyorlar. Yani biz bir gazı alıp ne yapabiliriz? Basınç uygulayarak bunları sıkıştırabiliriz. Ya da genişletebiliriz. Değil mi? Aynı şekilde tersini de yapabiliyoruz. Gaz molekülleri arkadaşlar akışkan.
Birbirleri üzerinden kayabiliyorlar. Tıpkı kimler gibi? Sıvılar gibi. Ve sürekli arkadaşlar gaz molekülleri hareket halindeler. Yani onları tutamıyoruz. Belli bir enerjiye sahipler ve sürekli geziyorlar. Ta ki belli bir noktaya kadar. Ondan da birazdan bahsedeceğiz. Hacimleri azaltıldığında basınçları artıyor. Yani biz bu gazları alıp küçük bir hacimin içerisine koyarsak ne olacak? Bunlar sıkışacak. Sıkışınca burada nasıl bir ortam meydana gelecek? Basınçlı, yüksek basıncı olan bir ortam meydana gelecek. Bu da basıncı artacak. Gazın basıncını arttırmış olacağız. Ortama çok kolay yayılıyorlar. Öyle değil mi? Mesela biz ne yapalım? Bir deodorant alıp sıksak odanın içerisine. Odanın içerisinde ne olacak? Bir süre sonra her yeri kaplayacaklar. Neden? Çünkü bu arkadaşlar sürekli hareket halindeler ve yayılım sergiliyorlar. Çok kolay yayıldıkları için de ne oluyor? Odanın her tarafı deodorant sıktığımızda o deodorantın kokusuyla kaplanıyor. Peki. Devam edelim. Bir maddenin gaz hali katı ve sıvı haline göre daha yüksek enerjili. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Bunlar durmuyorlar yerlerinde. Adeta kaynıyorlar. Bunların arkadaşlar kaynamasının böyle sürekli hareket halinde olmasının sebebi de içlerinde yüksek enerji barındırmaları. Enerjileri yüksek olduğu için sağa sola yukarı aşağı her yere gidiyorlar sürekli. Gazlar her ortama karışarak homojen karışım oluştururlar. Evet arkadaşlar, çok önemli bir özellik. Gazlar her ortamda karışıyorlar ve homojen karışım oluşturuyorlar. Yani burada iki ayrı, şu an içerisinde bulunduğumuz odaya iki ayrı gaz koyarsak bunlar ne yapacak? Homojen karışım oluşturacaklar ve her ortamda karışacak bunlar. Çok önemli bir özellik. Sadece 9. sınıf için değil, 10. sınıf, 11. sınıf için de gerçekten önemli bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. Lütfen bu özelliğimizi unutmayalım. Homojen karışım oluşturuyorlar. Peki. Gazların yoğunluğu katı ve sıvıya göre daha düşük. Evet, bu da zaten beklenebilir bir şey, öyle değil mi? Daha yoğun olmasını bekleyemeyiz zaten gazların. Ve son özelliğimize gelelim. Gazlar soğutularak ve üzerindeki basınç arttırılarak sıvılaştırılabilir. Şimdi buradaki basınçtan bahsedelim biraz. Gazlarla alakalı moleküllerin nasıl olduğunu söylemiştik. Oradaki gaz molekülleri, gaz tanecikleri birbirlerine uzaktı. Öyle değil mi? Sıvılarınki nasıldı? Sıvılarınsa biraz daha bu molekülleri birbirlerine yakınlardı. Ben arkadaşlar bu gaz moleküllerini, gaz taneciklerinin sıkıştırırsam yani üzerlerine biraz basınç uygularsam ne olacak? Bu gaz molekülleri, gaz tanecikleri birbirlerine yakınlaşacak. Yakınlaştığı an ne olmasını beklersiniz? Bu artık gaz halinde değil, molekülleri birbirine yakınlaştığı için sıvı hale gelecek. Sıvılaştırdım yani ben. Ya da ne yapabilirim? Ben bir sıvıyı gaz haline getirmek için ne yapıyordum? Hal değişimlerinde ufak bir bahsetmiştik. Isıtıyordum değil mi? Sıcaklığını arttırıyordum. Ben onu ısıttım. Sıcaklığını arttırdım. Bu arkadaş gaz haline geldi, sıvı haline. Tam tersi işte gazı da soğutursam bu sefer ne olacak? Sıvı hale geçecek. Yani burada bir tersinir durum var, öyle değil mi? Isıtıyorum, gaz haline geliyor. Soğutuyorum, gaz sıvı hale geliyor. Yani bunlar arasında geçişi bu şekilde sağlayabiliyorum. Peki ben gazları nasıl nitelerim? Arkadaşlar gazları 4 özelliğine göre niteliyorum. Bunlardan birincisi basınç. Kısaca P. İkincisi hacim. V. Üçüncüsü sıcaklık. Büyük T. Dördüncüsü miktar. N veya N diyebilirim. Peki gelelim bu etmenler nasıl niteliyorlar gazları? Öncelikli olarak basıncı inceleyelim. Kapalı bir kapta gazlar hem birbirine çarpıyorlar hem de kabın çeperine çarparak bir kuvvet uyguluyorlar. İşte arkadaşlar gazların bu uyguladıkları kuvvete gaz basıncı deniyor. Ne demiştik bundan önce? Gazlar sürekli hareket halindeler. İçerilerinde enerji barındırıyorlar. Öyle değil mi? İçerisinde enerji varsa ne yapacak? Hareket halinde olacak. İşte bu hareket halindeyken ne yapıyor? Etrafına çarpıyor. Hem birbirlerinin moleküllerine çarpıyorlar hem de etrafa çarpıyorlar. İçerisinde bulundukları kabın etrafına da çarpıyorlar. İşte bu çarpma arkadaşlar belli bir kuvvet barındırıyor. Bu kuvvete de gaz basıncı diyoruz. Ve gaz basıncını kapalı kaplarda manometre ile ölçüyoruz. Evet, gaz basıncı kapalı kaplarda manometre ile ölçülür diyebiliriz. Onun dışında basıncı genel olarak tanımlamak gerekirse basınç birim yüzeye uygulanan kuvvettir. P harfi ile gösterilir ve birimi de atmosfer, kısaca ATM ya da milimetre civa olarak gösterilebilir.
Ne dedik? P ile gösterilir. Sembolü P'dir. Birimi. Birim derken neyi kastediyorum? Mesela ben bu masanın, önümde olan masanın uzunluğunu ölçtüm. Ne derim? Masam 200 santimetre. Orada santimetre nedir? Uzunluğun birimidir, öyle değil mi? İşte basıncın da birimi neymiş? ATM. Yani atmosfer ya da milimetre civa. Peki bunları nasıl kullanıyorum? Diyelim ki benim ölçtüğüm basınç atmosfer yani ATM biriminden ama ben bunu milimetre civaya çevirmek istiyorum. Ne yapacağım? Hemen burada bana bir kolaylık yapmışlar. Demişler ki hesaplamışlar. Bir atmosfer 760 milimetre civadır. Yani elimde arkadaşlar ölçtüğüm basınç bir atmosferse ne yapacağım? Bunun 760 milimetre civa olduğunu söyleyebilirim. O halde 2 atmosferlik bir basınç ölçtüysem bunun 760 çarpı 2 milimetre civa olduğunu söyleyebilirim. Yani burada birimler arası da geçiş yapabiliyoruz. Peki devam edelim. Dünyamızı çevreleyen atmosfer var, öyle değil mi? Bu atmosfer yeryüzüne belli bir basınç uyguluyor. İşte bu basıncın adı da atmosfer basıncı. Çok mantıklı, öyle değil mi? Atmosfer var dünyanın etrafında ve bu atmosfer ne yapıyor? Yeryüzüne belli bir basınç uyguluyor. İşte bu uyguladığı basıncın adı da atmosfer basıncı. Atmosferin biz ne olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Bu bir gaz karışımı, öyle değil mi? Az evvel zaten sıralamıştık. Peki atmosfer basıncını nasıl ölçüyoruz? Atmosfer basıncını barometre ile ölçüyoruz. Ne yapıyorduk? Kapalı kaplardaki gaz basıncını manometre ile ölçüyorduk. Ancak atmosferin oluşturduğu basıncı neyle ölçüyoruz? Barometre ile ölçüyoruz. Peki bu atmosfer arkadaşlar yeryüzünün her noktasına aynı basıncı mı uyguluyor? Mümkün mü böyle bir şey? Hayır. Peki burada nasıl bir değişiklik var? Atmosfer basıncı arkadaşlar deniz seviyesinde 1. Ne demek deniz seviyesi? Yani siz şimdi buradan Beşiktaş'a gitseniz, işte Üsküdar'a gitseniz, Kabataş'a gitseniz deniz seviyesindesiniz. İşte orada size karşı atmosferin uyguladığı basınç 1 seviyesinde. Ancak siz oradan Şişli'ye gitseniz, işte Eyüp'e gitseniz ya da ne diyelim Kanlıca'ya gitseniz ne olacak? Deniz seviyesinden yukarı doğru çıkmış olacaksınız. İşte deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça atmosferin sizin üzerinize uyguladığı basınç azalacak.
Yani bu ne demek? Atmosfer en fazla deniz seviyesinde kendisini hissettiriyor. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça atmosfer basıncında düşüklük yaşanıyor. Yani siz buradan kalkıp Everest'e tırmansanız ne olacak? Şu an üzerinize uygulanan basınçtan daha düşük bir basınçla karşılaşacaksınız. Ne basıncı bu bahsettiğim? Tabii ki atmosfer basıncı. Ve şunu da ekleyelim. Eğer ki siz denizin derinliklerine doğru ilerlerseniz burada basınç çok daha fazla olacaktır. Öyle değil mi? Hepiniz hayatınızın bir döneminde denize dalmışsınızdır, öyle değil mi? Ne olur? Kulaklarınızda bir basınç hissedersiniz. İşte deniz seviyesinden aşağı doğru indikçe ne olacak? Basınç artacak. O zaman basıncın en düşük olduğu yer, atmosfer basıncının en düşük olduğu yer nere? Yukarılar. En yüksek olduğu yer nereler? Kesinlikle aşağılar diyebiliriz. Evet, basınç konusunun anlaşıldığını düşünüyorum. Genel olarak basıncı özetledik. Eğer bu konuda anlamadığınız bir kısım olduysa lütfen arkadaşlar videonun o kısmına geri sarın, tekrar izleyin. Anlamazsanız bana ulaşabilirsiniz. Tekrar da yapabiliriz. Bu konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Gelelim gazları niteleyen ikinci özelliğimize. İkinci özelliğimizin ne olduğunu söylemiştik. Hacim. Bir maddenin kapladığı yer o maddenin hacmi arkadaşlar. Gazlar için şöyle özel bir durumumuz vardı. Gazlar içerisinde bulundukları ortamın ya da kabın hacmine sahip oluyorlar. Yani biz bir kabın içerisine diyelim ki oksijen koyduk. O oksijenin hacmi ne diye sorsak ne diyeceksiniz? Kabın hacmi neyse içerisindeki oksijenin hacmi de odur diyebiliriz. Ve burada bahsettiğimiz hacmin birimi nedir? Mesela basınç için atmosfer ya da milimetre cıva olduğunu söylemiştik. Hacmin birimi nedir arkadaşlar? Litredir. Unutmayalım. Litre bir hacim birimidir. Ve hacmin sembolü de büyük V harfidir. Bunları lütfen not alalım. Kitabımızdan altını çizelim. Defterimize yazalım. Bunlar önemli noktalar. Unutmamamız gerekiyor. Çünkü bunları hem TYT sınavında kullanacaksınız hem ayt sınavında kullanacaksınız. Yani ilerleyen sınıflarda bu bilgilerin tamamına sahip olmanız gerekiyor.
Peki arkadaşlar gelelim gazları niteleyen üçüncü bir önemli özelliği. Bu arkadaş kim? Sıcaklık. Sıcaklık nedir? Maddeyi oluşturan taneciklerin kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Ne demiştik? Gazların da kinetik enerjisi yüksek. Değil mi? İşte bu kinetik enerjinin ölçüsü maddenin sıcaklığını veriyor bize. Gazlarda sıcaklığı ölçmek için termometre kullanılır. Öyle değil mi? Hatta bunların cıvalıları da var. Evinizde vardır eminim termometre. Şimdi dijitalleri var. Termometreyi biz gazların sıcaklığını ölçmek için kullanabiliriz. Peki bu gazların sıcaklık ölçü birimi nedir arkadaşlar? Hepimizin bildiği mesela Celsius var değil mi? İşte hava bugün 20 derece diyoruz. Oradaki 20 aslında Celsius birimine göre 20. Ya da santigrat diyoruz biz, öyle değil mi? Bir de önemli bir mevzu var. Önemli bir birim var daha doğrusu. O da kim? Kelvin. Kısaca K. Bunu şimdilik kafamıza bir not alalım. Farkındaysanız bundan önce yaptığımız basınçta ne demiştik? Atmosferi milimetre civaya çevirebilmiştik. Bir atmosfer kaç demiştik? 760 milimetre civa demiştik. Acaba burada da Kelvin'le Celsius arasında bir geçiş yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz arkadaşlar. Peki bu geçişi nasıl yapıyoruz? Bakın şuraya yazmışız. Ne demişiz? Kelvin eşittir Celsius C yani artı 273. Yani ben eğer Celsius'u biliyorsam, diyelim ki bugün hava 20 derece. Celsius'un yerine ne yazacağım? 20 yazacağım. Ve bunun üzerine 273 ekleyeceğim. Bu da neye eşit olacak? Kelvin birimine eşit olacak. Şimdi neden Kelvin birimini öğreniyorum ki ben? Kelvin birimi arkadaşlar kimyada daha çok kullanılan bir birimdir. Ve karşınıza gelecek sorularda Kelvin cinsinden sorular gelebilir. O yüzden biz bazı yerlerde derece verilince bunu Kelvin'e çevireceğiz. O yüzden bunun temelini 9. sınıfta atmamız gerekiyor. Peki buradan Kelvin'i hesaplayalım. Ne yapacaktır bu? 293 derece Kelvin'i oluşturacaktır. Demek ki birimler arasında yine böyle bir geçiş yapabiliyorum. Peki şurada birkaç önemli özelliğim var. Yorum sorularında karşımıza çıkabilir. Özellikle TYT sınavında biliyorsunuz işlemden çok yorum sorusu geliyor.
Nasıl yorumlayacağım? Şurada birkaç özellik var, hemen bakalım. Gazların sıcaklığı arttıkça gaz taneciklerinin hızı ve ortalama kinetik enerjisi artar. Yani ben bir gazı ısıtıyorsam ne yapacak? Buna enerji vermiş olduğumdan dolayı hızlanacak tanecikleri. Ben bunu ısıttım, sıcaklığını arttırdım ve bunları hızlandırdım. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Ben bir enerji aktarımı yaptım. Bu enerji aktarımı orada gazın ortalama kinetik enerjisini arttırdı. Ve ne yaptı? Bu gazın hızlanmasına sebep oldu. Tam tersi, eğer ki ben bir gazın sıcaklığını azaltırsam onun kinetik enerjisini düşürmüş olacağım. Ve bu sebeple o tanecikler normalden daha yavaş hareket edecekler. Önemli bir özellik daha söyleyelim. Aynı sıcaklıkta tüm gazların, yani hangi gaz türü olduğu fark etmez. Karbondioksit, karbonmonoksit, oksijen, azot fark etmez. Tüm gazların ortalama kinetik enerjisi aynıdır. Yani 20 derecede aklına gelebilecek tüm gazların kinetik enerjisi aynı. Ve ben bunların sıcaklıklarını arttırırsam kinetik enerjileri artacak. Yani 20 dereceden 25 dereceyi çıkarırsam sıcaklığı ne olacak? Gazın kinetik enerjisi artacağından dolayı hareketi, ortalama hızı artacak. Azaltırsam ne olacak? Az evvel de söylediğim gibi hızı düşecek diyebiliriz. Peki. Devam edelim. Sıcaklığı bitirelim. Bir gaz sürekli soğutulursa öyle bir sıcaklığa erişir ki moleküller bir noktada hareketsiz kalır. İşte bu noktada arkadaşlar, hareketsiz kaldıkları noktada kinetik enerjileri sıfır oluyor. Ve bu sıfır noktasına da mutlak sıfır noktası diyorum. Peki bu hangi sıcaklık? Mutlak sıfır noktası arkadaşlar eksi 273 derece Celsius. Yani bu nokta aynı zamanda 0 Kelvin oluyor. Yani ben sıcaklığı gazlar için söylüyorum, eksi 273 derece Celsius'a getirirsem gaz molekülleri hareketsiz kalıyorlar. Yani donuyorlar. Bu noktaya ne diyormuşum? Mutlak sıfır noktası diyorum. Bu terimleri muhakkak öğrenmemiz gerekiyor. Lütfen not alalım. Videoyu durdurun, not alın. Çok önemli. Aynı zamanda bu eksi 273 derece Celsius kaç Kelvin'e denk geliyor? Dilerseniz hesaplayalım. Neydi arkadaşlar? Kelvin eşittir Celsius artı 273. Yazalım. C artı 273 dedik. Celsius'umuz kaç? Eksi 273 yazalım. Eksi 273 artı 273 yapacaktım Kelvin'i bulabilmek için. Eksi 273 artı 273 daha ne yapar? 0 yapar. Gördüğünüz gibi 0 Kelvin çıktı. İşte mutlak sıfır noktası da 0 Kelvin'dir. Lütfen bunu aklımızdan çıkarmayalım.
Evet, gelelim bir sonraki gazlarımızı niteleyen özelliği. Bu da kimdir? Madde miktarı. Şimdi madde miktarı konusu biraz enteresan. Neden arkadaşlar? Biz bir madde içerisindeki tanecikleri tek tek sayabilir miyiz? Örneğin şu an elimde bir kalem var. Bu kalemin içerisinde tanecikler var, öyle değil mi? Bu katı halde maddeyi oluşturan şeyler nedir arkadaşlar? Bunun tanecikleridir. Ve ben bunun taneciklerini teker teker sayamam. Çünkü bunu saymam imkansızdır. Zaten göremiyorum bile şu an çıplak gözle. Hadi gördüm diyelim mikroskop altında ama bunu yine sayamam. İşte arkadaşlar ben ne yapıyorum? Bir ölçü birimi geliştiriyorum. Daha doğrusu ben geliştirmedim. Bunu bilim adamları yaptı. Ve bu geliştirilen ölçü biriminin adını da mol koydular. Molü ne için kullanıyorum o halde? Sayamayacağım kadar çok taneciyi ifade etmek için kullanıyorum. Önemli bir noktadan bahsedelim. Eğer ki molü anladıysak, aynı basınç ve sıcaklığa sahip bütün gazların 1 molünde, yani 1 molde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül ya da atom bulunuyor. Eğer ki arkadaşlar benim elimde 1 mol madde varsa hangi madde olduğu fark etmez. Hangi madde olduğu fark etmez. Bu maddenin içerisinde 1 mollük maddenin içerisinde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane tanecik var. Unutmayalım. Bu tanecik molekül olur, atom olur fark etmez. İşte bu 6,02 çarpı 10 üzeri 23 sayısına da ben ne diyorum? Avogadro sayısı diyorum. Bunun detayını 10. sınıfta çok güzel bir şekilde göreceğiz mol başlığı altında. Şu an için bu sınıf için bilmemiz gereken düzey bu kadardır. Ama molün neden kullanıldığını, hangi amaçla kullanıldığını ve neyi ifade ettiğini lütfen bilelim. Evet, ilk sorumuz ne der? Gazlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım ilk şık ne diyormuş? Gaz molekülleri öteleme, dönme ve titreşim hareketlerini yapabilir. Evet, gaz molekülleri için konu anlatım kısmında ne demiştik? Öteleme hareketi yapıyorlar, dönme hareketi yapıyorlar, titreşim hareketi yapıyorlar. Yani ilk seçeneğimiz doğru. Birbirleriyle homojen karışım oluştururlar. Evet arkadaşlar, birbirleriyle homojen karışım oluşturduklarını daha önce de anlatmıştık. Sıcaklık etkisiyle genleşebilirler. Ne dersiniz bu konu hakkında? Ne diyorduk arkadaşlar? Bunlar sıcaklıkları arttıkları anda ne yapıyorlardı? Molekülleri hareket etmeye, daha da hızlı hareket etmeye başlıyorlardı. O halde ne yapacak? Bu sıcaklık etkisiyle yayılacak ve daha fazla alan kaplayacak. İşte bu da Genleşme anlamına gelir mi? Gelir. O halde üçüncü seçeneğimiz doğrudur. Dördüncü seçeneğimize bakalım. Maddenin en düzenli halidir diyor. Doğru mu? Maddenin en düzenli hali mi? Kesinlikle ama kesinlikle yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü gazlar arkadaşlar maddenin düzensiz bir hali. Bunun sebebi neydi? Gaz taneciklerinin birbirlerine uzak olması. Düzensizliği yaratan buydu. Dilerseniz bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi basınç birimi olarak kullanılamaz? Basınç birimi. Şıklara bakalım. Milimetre cima, atmosfer, Kelvin. Kelvin'i gördün. Kelvin ne birimiydi? Sıcaklık birimiydi, öyle değil mi? Hemen işaretle geç. Bir sonraki sorumuza bakalım. Mutlak sıfır noktası ile ilgili. Mutlak sıfır noktasından bahsediyoruz. Mutlak sıfır noktası neydi arkadaşlar? Taneciklerin, gaz taneciklerinin hareket etmedikleri, yani hareketlerini durdurdukları nokta, öyle değil mi? Mutlak sıfır noktası. Peki bu kaç dereceye yaklaşık karşılık geliyordu? 273, ama nasıl? Eksi 273 derece Celsius'a karşılık geliyordu. Güzel. Yaklaşık diyebiliriz. Ve bu noktada önemli olan bir diğer şey neydi? Kinetik enerjilerinin bu gazın sıfır olmasıydı. Eksi 273 derecede neydi arkadaşlar? Gazların kinetik enerjisi sıfır oluyordu. Peki şimdi şıklarımızı incelemeye başlayalım. Sıcaklık eksi 273,15 derece Celsius diyor. Kabul edebilir miyiz? Evet, kabul edebiliriz. Yani doğrudur. İkincisine bakalım. Mutlak sıcaklık 0 Kelvin'dir diyor. 0 Kelvin miydi? Hatırlıyorum ya da hatırlamıyorum. Ne yapabilirim? Formülü uygulayabilirim. Kelvin eşittir Celsius artı 273 diyoruz. Celsius'a kaç dedik? Eksi 273 artı 273 dedik. Kelvin'e eşitliyoruz bunu. Bunun da sonucu 0 çıkacak zaten. O halde Kelvin'in de 0 olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncüsüne bakalım. Taneciklerin hareket kabiliyeti artar diyor. Taneciklerin hareket kabiliyeti artıyor mu arkadaşlar? Mutlak sıfır noktasında hayır. Tanecikler hareket etmiyorlar bile. Bırakın hareket kabiliyetinin artmasını. O halde üçüncü yargım yanlış diyebilirim. Yani cevabım ne olacak? Kesinlikle C şıkkı olacaktır. Evet, dersimize bir sonraki soruyla devam edelim. Bir sonraki soru ne diyormuş? Gazların nitelenmesinde kullanılan özellikler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Basınç bulunur, hacim bulunur, hacim bulunur, mol sayısı bulunur, tanecik büyüklüğü diyor. Bundan bahsettik mi? Hatırlamıyorum. Geçelim. Sıcaklık diyor. Sıcaklık da bulunur. Kim bulunmaz? Tanecik büyüklüğü bulunmaz. Hızlı bir şekilde bu soruyu da çözdük. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur?
Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Evet, bu basıncın tanımıdır, öyle değil mi? Güzel. Gaz basıncı kapalı bir kapta bulunan gaz moleküllerinin birbirleriyle ve kabın çeperleriyle yaptıkları çarpışmalar sonucunda meydana gelir. Bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Açık hava basıncı barometre ile ölçülür. Evet, açık hava basıncı yani atmosfer basıncı ikinci bir ismi barometre ile ölçülür. Bu da doğrudur diyebiliriz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Gazlarla ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur diyor. Bir gazın hacmi içinde bulunduğu kabın hacmine eşittir. Evet, bunu söylemiştik. Gaz taneciklerinin birim yüzeye uyguladıkları kuvvetler gaz basıncını oluşturur. Bu da doğrudur. Bir gazın kinetik enerjisi sıcaklığa bağlıdır. Ne diyorduk? Eğer ki sıcaklık azaltılırsa kinetik enerjileri düşüyor, hareketleri azalıyor. Ancak sıcaklığı arttırılırsa kinetik enerjileri artıyor, hareketleri de artırıyor demiştik. Yani 1, 2, 3 doğrudur diyebiliriz. Evet, dersimizin son sorusuna bakalım. Gaz basıncı ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Gazlar bulundukları kabın her tarafına aynı basıncı yapar. Doğru mudur? Düşünelim bakalım. Ne yapıyordu gazlar? Kabın her tarafına yayılıyorlardı, öyle değil mi? Ve homojen bir karışım oluşturuyorlardı. O halde ne yapacaklar? Çarptıkları her yere aynı basıncı uygulayacaklar. Öyle değil mi? Bu moleküller, bu tanecikler ne yapıyorlar? Zaten sabit de durmuyorlar. Sürekli bir hareket halindeler. Kabın sağına çarpan bir dakika sonra gidiyor soluna çarpıyor. Bir dakika sonra altına çarpıyor. Tüm moleküller için bunu düşündüğümüzde ve birim zamanda düşündüğümüzde ne yapacaklar? Bunlar aslında bulundukları kabın her yerine aynı basıncı kesinlikle uygulayabilecekler. Yani ilkinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. İkincisine bakalım. Yükseklere çıkıldıkça atmosfer basıncı azalır. Evet, neydi arkadaşlar? Aşağı doğru indikçe basınç artıyordu. Atmosfer basıncı artıyordu. Yukarı doğru çıktıkça da azalıyordu. O halde yükseklere çıktıkça atmosfer basıncının azaldığını söyleyebiliriz. 2 de doğru. Kapalı alandaki basınç barometre ile ölçülür. Hayır arkadaşlar, biz açık hava basıncını barometre ile, atmosfer basıncını barometre ile ölçüyorduk. Ancak burada ne demiş? Kapalı alan demiş. O halde yanlıştır. Bize soru hangisini soruyordu? Yanlış olanı soruyordu. O halde cevabımız B şıkkı olacaktır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimde de anlatmam gereken noktayı tamamladık. Umuyorum ki sizin için faydalı oluyordur. Lütfen siz de izleyebilirseniz bu dersi bir kere daha izleyin. Soruları durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Bunun faydasını göreceksiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.